İş, güç, enerji konusuna başlamadan önce yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın istediği kazanımlardan biraz bahsedelim. Bir de şöyle bir durum var. İş, güç, enerji konusu hem dokuzuncu sınıf hem on birinci sınıfta mevcut. Yani hem T Y T konusu hem A Y T konusu. Bunun gibi olan grafikler ve dinamik de böyle. Biz bunu ayırmayacağız. Bir komple bir şekilde vermeye çalışacağız. Hem iş, hem güç, hem de enerji konusunu. Bu yüzden kazanımları da iş, güç, enerji kazanımlarını da dokuz ve on birinci sınıftaki durumlarını ele almaya çalışacağız. Öncelikli olarak dokuzuncu sınıftaki kazanımlara bir bakalım. dokuzuncu sınıf yani T Y T kazanımları biraz fazla. Bunları şimdi açıklamaya çalışalım. İş, enerji ve güç kavramlarını istiyor. Tanımlarını istiyor. Ne olduklarını istiyor. Nelere bağlı olduklarını istiyor. Bunlarla ilgili formülleri istiyor. Matematiksel model dediği formül zaten. Yani formüllerini bilin istiyor. Bu formüllere göre yorum yapın. Buradaki kavramlar nelere bağlı, nasıl bağlı bunları istiyor. İş ve güç ile ilgili matematiksel problemleri istiyor. Bunlarda bir geniş bir yelpaze var. Mekanik enerji tanımını istiyor. Kinetik ve potansiyel enerji kavramlarını ilişkilendirmeleri isteniliyor. Bağlı olduğu değişkenleri istiyor. Kinetik enerji ve potansiyelin, yani formüllerin içeriğini istiyor. Bunlarla ilgili işlem yapmanızı istiyor. Yani iş, güç, enerji konusunda bir hayli şey istiyor aslında. Sadece ve sadece enerji dönüşümü kavramını dokuzuncu sınıfta istemiyor. Yani bu ne demek? T Y T'de enerji korunumu ile ilgili soru çıkmayacak demek. Ancak bunun aksine A Y T'de yani sayısalcılar için enerji korunumlarına ilişkin örnekler var. Enerji korunumunun ne olduğunu sadece cümle olarak istiyor. Hangi enerjilerden nelere dönüşülebildiğini istiyor. Fakat enerji dönüşüm matematiksel işlemleri yok. Onun dışında verim kavramını istiyor. Verimin ne olduğu ve nasıl hesaplanabileceğine ilişkin ifadeler istiyor. Bir de okuma parçası olarak yenilenebilir veya yenilenemez enerji kaynaklarının avantaj ve dezavantajlarını soru cümlesi içinde kullanılabileceklerinden bahsediyor. Yani yorum sorularında böyle şeyler de gelebilir diyoruz. Şimdi biz bütün bir anlam olarak aldığımız için bir de bunun A Y T kısmına bir bakalım. A Y T'deki kazanımı, kazanımları ne? Bir de onu görelim. Ondan sonra konu anlatımına başlayalım. A Y T'sinde ise yani on birinci sınıfta ise mekanik enerji korunumunun kullanılarak problemlerle ilgili işlemler size yaptırıyorlar.
Esnek yaylarla ilgili, serbest düşme atış hareketleri ile ilgili. Bunlarla ilgili enerji korunumu kullanılarak problem çözmeniz isteniliyor. Sürtünmeli yüzeylerde enerji korunumu kullanımı isteniliyor. Yani full sizden isteniliyor. Biz de bu kazanımlar dahilinde kolaydan zora doğru, yani önce T Y T modunda daha sonra da A Y T modunda hem konu anlatımını yapmaya çalışacağız hem de soruları çözmeye başlayacağız. Şimdi yavaş yavaş başlayalım artık. İlk etapta işten başlıyoruz. İşin tanımını verelim. Zemin üzerinde bir M kütleli cismimiz olsun. Bu M kütleli cisme bir F kuvveti uygulayacaksınız ve uyguladığınız F kuvveti sonucunda bu M kütleli cismin belirli bir yol alacak. Kavramlara lütfen dikkat. Belirli bir yol alacak. O zaman siz bu kuvvet doğrultusunda X kadar cismi hareket ettirmeniz durumunda iş yapmış oluyorsunuz. Ve bu yapılan iş omega ile gösteriliyor. Kuvvet çarpı yol olarak karşımıza çıkıyor. F çarpı X olarak. Birimi Newton çarpı metre ya da Joule olarak ifade ediliyor. Şu şekilde daha düzgün ele aldığımızda yeşille gösterdiğimiz iş formülü F çarpı X olarak karşımıza çıkıyor. Birimi de Newton çarpı metre veya Joule. Bu bağıntıya göre bir cisme bir Newton'luk kuvvet uyguladığınız takdirde ve cisimde bir metre yer değiştirirse o zaman yapmış olduğunuz işin değeri de bir joule olmuş oluyor. Şimdi burada T Y T tarzında sizin karşınıza çıkabilecek olan çok önemli bir bilgi var. İş yapabilme şartınız var. Yani bir iş yapabilmeniz için kuvvet uygulamalı ve doğal olarak da bu uyguladığınız kuvvet sonucunda cisminizde bir miktar yol almalı. Ama uyguladığınız kuvvet yönünde iş yapmasanız da olur. Belki sürtünme var. Sürtünme de zıt yönde iş yapmış da olabilirsiniz. Yani negatif iş de yapmış olabilirsiniz. Bu yüzden uyguladığınız kuvvet doğrultusunda cismin hareketi size kesinlikle iş yaptırıyor. Ancak bu pozitif iş de olabilir, negatif iş de olabilir. Şimdi burada şu daire içine aldığım yerde basit bir örnek var. Elimizde M kütleli bir cisim var ve bu cisme uygulanan dört tane kuvvet var. Eğer bu cisim artı eksi x ekseninde hareket ediyorsa, bu doğrultuda hareket ediyorsa F bir kuvvetiniz negatif veya pozitif, F dört kuvvetiniz negatif veya pozitif iş yapmakla beraber F üçü bileşenlerine ayırdığınızda buradaki F üç çarpı cos alfa bileşeni de iş yapar diyebiliyoruz. Yani x ekseni doğrultusunda eğer hareket ediyorsanız bu doğrultu üzerindeki tüm kuvvetler pozitif ya da negatif iş yaparlar. Eğer artı eksi y doğrultusunda hareket ediyorsanız bu durumda F iki ve F üçün sinüs bileşeni iş yapmış olacaktır. Bu T Y T'de karşımıza çıkabilecek olan önemli ifadelerden bir tanesi. Eğer ortam sürtünmeli ise üç çeşit işten bahsedebiliriz. Bunda da soru kökenlerine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sizden hangi işi sorduğuna dair. Örnek olarak mesela şöyle bir durumumuz var. Bir M kütleli cismimiz F kuvveti ile sürtünmeli bir yüzeyde X kadar çekildiğini düşünürsek, burada kuvvetin yaptığı bir iş, sürtünme kuvvetinin yaptığı bir iş ve bu ikisinin net işi sorgulanabilir. Eğer kuvvetin yaptığı iş soruluyorsa F çarpı X dememiz yeterli olacak. Sürtünmenin yaptığı iş soruluyorsa F S çarpı X, yani sürtünme kuvvetinin yapmış olduğu iş ve bu ikisi arasındaki fark net iş olarak geliyor bize. Sürtünmenin yaptığı iş daima negatif bir iş. Çünkü ısı enerjisi açığa çıkacak. Sürtünmeli bir yüzeyde çektiğiniz takdirde cismi piyasaya ısı enerjisi çıkacak. Bu yüzden sürtünmenin yapmış olduğu işi negatif iş olarak değerlendiriyoruz. Yani buradaki şuraya baktığınızda eksi F S X dememiz gerekli. Ama biz bunun zaten negatif bir iş olduğunu, yani bizden çalan bir iş olduğunu biliyorsak eğer bu eksi işaretini kullanmasak da olur. Sonuçta çıkartacağımız gerçeği var. Buna da dikkat etmekte fayda var. Eğer grafikle karşılaşırsak, yani kuvvet yol grafiğiyle karşılaşırsanız bu grafiğin altındaki alan F çarpı X'ten kaynaklı, yani kuvvet çarpı yoldan kaynaklı bize işi vereceğini biliyoruz. E bu alan eğer pozitif bir alansa, ki bu bölge pozitif bir bölge, bu bize pozitif işi verecektir. Yani hareket ettirici kuvvetin yapmış olduğu işi verecektir. Eğer grafikte bir negatif alan varsa, eksi bölgede bir alan varsa bu da bize negatif işi verecektir. Yani hareketi engelleyici kuvvetin yapmış olduğu işi verecektir. Biz bu pozitif iş alanından negatif iş alanını çıkarttığımız takdirde ise net iş kavramını bulmuş olacağız. Yani net işi bulabilmek için hareket ettirici kuvvetin yapmış olduğu işten hareketi engelleyici kuvvetin yapmış olduğu işi çıkarttığımız takdirde net işimizi de belirlemiş olacağız. Bu da grafik sorularında bize yardımcı olacak. Orijinal olarak eğer iş yol grafiğiyle karşılaşırsanız bu iş yol grafiğinin eğimi bize kuvveti verecek. Mesela burada birinci bölgede bir eğimden bahsedebiliyoruz. Sabit bir eğimimiz var. E burada eğim olduğuna göre birinci bölgede uygulanan bir net kuvvetimiz var demektir. Ama ikinci bölgede eğim olmadığına göre kuvvet kavramımız yok demektir. Bu da belki çok nadir de olsa karşılaşabileceğiniz bir grafik. Böyle bir grafikle karşılaştığınızda en azından ne yapmanız gerektiğini de göstermiş olalım. Şimdi bunlarla ilgili biraz karışık soru çözelim. Basit bir sorudan başlayalım. Gayet kolay. dokuzuncu sınıf seviyesi bu. K L aralığında F bir F iki kuvvetleri beraber uygulanıyor. L M aralığında ise yalnız F bir kuvveti uygulanıyor. Net kuvvetin yaptığı iş K L aralığında omega, L M aralığında ise altı omega olduğuna göre F bir ve F iki oranlarını sormuş. İş olarak omega'yı gösterdik ve kuvvet olarak verdik. Net işten bahsettiğine göre hareket ettirici eksi engelleyici dememiz gerekiyor. Yani net kuvvet çarpı yol dememiz lazım. E şimdi K L aralığına baktığınız takdirde yapmış olduğunuz net iş omega, hareket ettiriciniz F bir, eksi engelleyiciniz F iki çarpı aldığınız yol iki x kadar diyeceğiz. L M aralığına baktığınızda yaptığınız net iş altı omega, sadece F bir kuvvetimiz var soruya göre, çarpı aldığınız yol üç x diyeceğiz. Yani gördüğünüz gibi sadece formül uygulaması var. Daha sonra bunları oranlayacağız. Oranladığımız takdirde omegalar gitti. bir bölü altı eşittir. Şuradaki x'ler de gidiyor. Hatta içeriye açarak yazalım. İçeriye açarak yazdığımız takdirde iki F bir eksi iki F iki bölü üç F bir çıkacak. Buradan da yine içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Ama yapmadan önce şu altı ile üçü de sadeleştirelim. Burada iki kalacak. Şimdi içler dışlar yaptığımız takdirde F bir eşittir. Bu ikiyi hem burayla hem de burayla çarparak yazıyorum. dört F bir eksi dört F iki olacak. F ikiyi bu tarafa, F biri bu tarafa attığımız takdirde dört F iki eşittir üç F bir kalıyor. Bizden F bir bölü F iki oranını istemişti. F bir bölü F iki oranı buradan işlem yaptığınız takdirde dört bölü üç cevabına ulaşıyorsunuz. Kütlesi bir kilogram olan bir K cismimiz var. F bir kuvvetiyle iki metre kadar çekiliyor ve bu esnada F bir kuvvetinin yapmış olduğu iş otuz jül oluyor. İkinci şekle baktığımızda L'nin kütlesi de iki kilogram ve bunu bir metre hareket ettiriyorsunuz F iki kuvvetiyle. Bu durumda F iki kuvvetinin yapmış olduğu işin ne kadar olduğunu söylemiş. Bir de ayrıyeten F ikinin iki F bir kadar olduğunu da belirtmiş. Şimdi buradaki önemli olan nokta kuvvet göstermektir. Hep yaptığımız kavramlar. Sürtünme yok. Yapmış olduğunuz iş otuz jül ise eğer F bir çarpı iki dememiz gerekiyor ki buradan F birin değerini on beş Newton olarak bulabilelim. E şimdi F bir on beş Newtonsa hemen burada on beşi yazdığımızda F ikinin de otuz Newton olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buraya gelelim. Buraya geldiğimizde yukarıya doğru bir otuzla çekiyorsunuz. F iki kuvvetiyle çekiyorsunuz. Aşağıya doğru da bir yirmi ile ağırlığınız var. Yani burada bir net kuvvet işin içine girecek. Net kuvvet on çarpı birden on jüllük bir iş yaptığınızı söyleriz. Bakın şıklarda on jül var. Ama bizim bahsetmeye çalıştığımız işte bu. F iki kuvvetinin yaptığı işi soruyor. Yani net işi sormuyor size. F iki kuvvetinin yaptığı işi soruyorsa sadece iş anlamında F iki kuvvetinin değerini almanız gerekli. F iki kuvveti otuzdu, çarpı bir dediğimiz takdirde otuz Newton F iki kuvvetinin yapmış olduğu işi bulursunuz. Bu yüzden soru kökenlerine çok dikkat edin. Soruda size birçok şey verebilir. Ama ne istediği önemli. Burada benden F ikinin yapmış olduğu işi istiyor. Net işi istemiyor. O yüzden hemen atlamayın. Soru kökenine çok çok dikkat edin diyoruz. Şimdi birkaç işlem yaptığımıza göre bunların yorumları nasıl gelebilir işle ilgili ona bakalım. Sürtünmesiz bir ortamımız var. K cismini F bir F iki kuvvetleri ile beraber ok yönünde harekete geçiriyorsunuz ve x kadar yol alıyorsunuz. Net kuvvetin yaptığı iş omega oluyor. Bakın net kuvvetin yaptığı iş diyorsa o zaman F bir eksi F iki çarpı x dememiz gerekli. Şimdi cismin hareket yönü değişmemek koşuluyla, yani F bir F ikiden küçük olmayacak. Bu durumda hangileri yapılırsa x yolu sonunda yapılan iş artar demiş. E şimdi işi arttırmak istiyorsanız ya yolu arttırırsınız ki x yolu sabit kalsın istiyor. E bu durumda ya F biri artıracaksınız ya da F ikiyi azaltacaksınız. Yargıları okuyalım. F bir şiddetini arttırma olur. F iki şiddetini arttırırsanız bu F ikinin büyümesi şuradaki ifadenin küçülmesi anlamına gelir. Bu küçülürse de x değişmeyeceğine göre yaptığınız iş azalır anlamına gelir. Bu olmaz. K cisminin kütlesi demiş. Sürtünme olmadığı müddetçe bizim kütleyle bir işimiz yok. O yüzden cevabımızı hemen belirlemiş oluyoruz. Kafa dengiden çözmüştük. Şimdi biraz da simyadan bakalım. Değişik kaynaklardan sorular olsun. Elimizde birim karelerle belirlenmiş K L cisimleri var. F bir F iki kuvvetleri uygulanmış. Birine x, birine iki x kadar yol aldırıyorsunuz. Buna göre işlerin oranlarını sormuş. Biz hareket doğrultusundaki kuvvetlerin iş yaptığını söylemiştik. O yüzden F biri bileşenlerine ayırdığımız takdirde sağa doğru dört birim, yukarıya doğru iki birim olduğunu görürüz. Burada iki birimlik kısım iş yapmayacaktır bizim için. dört birimlik kısım iş yapacaktır. O yüzden K'nın yapmış olduğu iş omega bir eşittir.
dört çarpı x kadar yol almış diyeceğim. Aynı şekilde ikinci şekle baktığımızda F ikiyi bileşenlerine ayırdığımda üçe bir çıkıyor. Şu birlik kısım zaten iş yapmaz. Geriye üçlük kısmın iş yaptığını söylerim. O yüzden omega iki eşittir üç çarpı bunu iki x kadar yol aldırıyorsunuz. E oranladığınız takdirde dört bölü altı yani iki bölü üç olarak omega bir ve omega iki oranlarını bulmuş oluyoruz. K noktasında durmakta olan M kütleli bir cismimiz var. Hareketi boyunca yatay F kuvveti uygulanıyor. Cisim sürtünmeli M S yolunun S noktasında duruyor. Buna göre etki eden sürtünme kuvveti kaç F'tir demiş. Bunun için şöyle bir çözüm yöntemi belirleyebilirsiniz. Bakın harekete K'dan başlatıyorsunuz ve F kuvvetini bütün yol boyunca uyguluyorsunuz. Yani S'ye kadar uyguluyorsunuz. Bu durumda şu üst taraftan işlem yaparsanız burada hareket ettirici kuvvetinizin yapmış olduğu iş bir, iki, üç, dört, beş, altı her bir aralığa x dediğimiz takdirde F çarpı altı x'lik bir iş yapmış olursunuz. Bu sizin hareket ettirici kuvvetinizin yapmış olduğu pozitif iştir. E şimdi aşağı tarafa, yani sürtünmenin olduğu şu tarafa bakarsak eğer bir, iki, üç, dört x'lik bir sürtünme kuvvetinizin yapmış olduğu iş vardır. Yani F S çarpı dört x demem lazım. Bu da negatif iştir bizim için. Buradaki kritik kelime bu. Yani duruyor diyor. Şimdi duruyor demek şu anlama gelir. Yapmış olduğunuz pozitif iş yapılan negatif işe eşit demektir. Yani F çarpı altı x eşittir F S çarpı dört x'tir. Buradan bize F S'nin kaç F olduğunu sormuştu. F S'yi çektiğiniz takdirde şu x'ler gidecek zaten. altı bölü dörtten üç bölü iki F çıktığını görürsünüz. Burada önemli olan pozitif işi yukarıda gösterip negatif işi aşağıda gösterirseniz ve sorunun durumuna göre duruyor dediği için yapılan net işin sıfır olması gerekiyor duruyor dediği için ve bunları eşitlediğiniz takdirde cevaba ulaşabiliyorsunuz. Basit bir grafik ile yolumuza devam edelim. Bakın bu bir kuvvet yol grafiği, yani F X grafiği. Biz F X grafiğinin pozitif alanının hareket ettirici kuvvetin yaptığı işi verdiğini, negatif alanının da hareketi engelleyici kuvvetin yapmış olduğu işi verdiğini söylemiştik. Burada her ikisinde de pozitif alan var. Pozitif alan olduğu için bu tamamıyla sürtünmesiz bir ortamda yapılan hareket ettirici kuvvetin grafiği olacak. Bu alan F çarpı X kadar. Bu alan ise iki F çarpı X kadar. Şimdi soruyu okuduğumuzda bize verilen bir şey var. sıfır x aralığındaki işe omega bir demiş. E, omega birimiz direkt fx kadar. sıfır iki x aralığında verilen işe omega iki demiş. Yani tamamı. Tamamı olarak üç f x kadar zaten. Yani bir f x burada var, iki f x de burada var. Tamamı üç f x kadar. E, oranlarını sormuş. Oranlarını sorduğuna göre cevabımız direkt olarak zaten çıktı demektir. Bu arada bir şey söylemekte fayda var. Bazen yanlış ifadeler kullanabiliyorum. Joule yerine Newton diyebiliyorum. Ya da kuvvet yerine net kuvvet diyebiliyorum. Daha sonra bunları düzeltmesi zor oluyor. Belki ileride düzeltebilirim ama şu anda düzeltmesi biraz daha zor olduğu için artık o tip hataların kusuruna bakmayın. Siz ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur diye ümit edip devam ediyorum. Şimdi buraya kadar işle ilgili böyle basit soruları çözdük. Sadece gördüğümüz kadarıyla ilgili kısımları çözdük. Bundan sonra konuya devam ediyoruz. İkinci videoda konu detaylandıkça artık daha farklı iş soruları çözmeye başlayacağız. İleride iş enerji ilişkisiyle ilgili soruları da çözmeye başlayacağız. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.